Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Karakter rehberinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada Maxwell var arkadaşlar. Maxwell benim aslında ne kadar da maymun iştahlı olsam da yok Wendy'yi çok seviyorum, WX8'de çok iyi, Wolfgang şöyle güçlü desem de yine de oyunda hiçbir zaman vazgeçemediğim, en sevdiğim karakter olmuştur kendisi. Karakterimizin statüleri arkadaşlar 150 açlık, 200 akıl sağlığı, 75'te cana sahip. Wickerbottom'dan sonra en yüksek akıl sağlığına sahip karakterimiz diyebilirim. Tabi Wolfgang'in de 200 ama Wolfgang'e nazaran daha az akıl sağlığı gidiyor diyebiliriz. O zaman Maxwell ile ilgili özelliklere geçmeden son olarak şunu da söyleyeyim. Maxwell oyuna başladığında arkadaşlar Codex kitabı ve bir tane de 6 tane de Nightmare Fuel ile oyuna başlıyor arkadaşlar. O halde Maxwell'ın özelliklerine geçelim. Arkadaşlar Codex kitabımız şu işe yarıyor. Sizlere göstereyim. 4 tane özellik barındırıyor içerisinde. Shadow Servant ve Shadow Prison, Shadow Sneak ve Shadow Duelist olarak. O zaman ilk olarak Shadow Servant ile başlayalım. Bunu arkadaşlar istersek 6 tane atabiliyoruz maksimum. Ama size tercihim 5 tane atın ki hem ruhlarla da hayaletlerle de uğraşmayın. Shadow Servant ne işe yarıyor arkadaşlar? Ruhlarınızdan çıkarıyorsunuz. Maksimum 6 tane ve bu ruhlarda etraftaki bütün materyalleri sizin için toplayıp envanterinize getiriyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar o halde Shadow Sneak'le devam edeyim. Shadow Sneak attığınızda arkadaşlar etrafta bir çiçek açıyor ve o çiçeğin vurduğu alandaki canavarlar, canavarlardan kastım canlılar korkuyor. 12 saniyeliğine tabii ki de bu. 12 saniye sonra korkuları normale dönmüş oluyor. Fakat bunu attığınızda bunnymenlere veyahut da normal tavşanlara attığınızda onlar siyaha dönüşüyor ve bu sayede de arkadaşlar çok rahat bir şekilde ruh yani Nightmare Fuel toplayabilirsiniz. Peki arkadaşlar, Shadow Prison ne işe yarıyor? Şöyle bir alanı çıkıyor. Bunu attığınız zaman da o alandaki Yaratığı, canavarı veyahut da oyundaki sizin takım arkadaşınızı, beraber oynadığınız arkadaşınızı kitleyebiliyorsunuz. Tabi bu Prison hasar yemediği sürece bildiğim kadarıyla 12 ila 15 saniye kadar duruyor. Peki arkadaşlar, Shadow Duelist ne işe yarıyor? Sizlere de hemen ondan kısaca bahsedeyim. Önce şunu bir dolduralım. Bu arada ondan da bahsetmeyi unuttum. Bu sırada onu da öğrenmiş olacaksınız. Codex Umbra sıfıra bile düşse kitabınız çok rahat bir şekilde Nightmare Fuel ile arkadaşlar onu tekrar recharge edebiliyorsunuz. Yani kitabın yüzdeliğini, durabilitesini arttırabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Kitabın yüzdeliği işte dayanıklılığı sıfıra düştü diye korkmayın. O zaman hemen şöyle next diyelim. Arkadaşlar yine bir boss çağırdım. Shadow Duelistler sizin için dövüşmeye gelen hayaletlerdir. Bunlardan da size tercihim 5 tane atsanız iyi olur. En iyisi olur. Ve sizin için dövüşen düelistler normalde 20 hasara sahiptir. Bu hasarı arttırmanın yolları da var. O hasarları nasıl arttırıyoruz? Sizlere onlardan da bahsedeceğim. Her hayaletin 75 canı var arkadaşlar. Onu da unutmayın. Eskiden normalde tek yiyorlardı fakat artık tek yemiyorlar. Herhangi bir yaratıktan. Biraz daha dayanıyorlar. Arkadaşlar Shadow Duelist'in hasarını arttırmanın yollarını anlatmadan önce sizlere karakterimizin craftlayabildiği eşyalardan da bahsetmek istiyorum. Onu da geçmek istemiyorum. Normalde bildiğimiz tapeti arkadaşlar, craftladığımız tapeti buradan büyülü olarak bir tapet craftlıyor karakterimiz. Ve bu büyülü tapet ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu kullanabiliyorsunuz. 100 dediğiniz zaman bir boşluk açılıyor. Yani bir chest açılıyor. Bu chest'in içerisine eşyalarınızı atabiliyorsunuz. Peki bunu kapattığımda buna nasıl herhangi bir şekilde erişebilirim? Bu yanımda değil diyelim. Bunu tabii ki de büyülü chest yaparak da büyülü chest'ten de bu eşyalara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Büyülü chest içinde bir örümcek ağı, 4 boards, 9 tane de Nightmare Fuel istiyor bu arada. Aklınızda bulunsun. Bu iki item birbiriyle birleşiktir. Yani yanınızda top hat'iniz yoksa buradan da eşyalarınıza ulaşabilirsiniz. Veyahut da top hat'e yüklediğiniz, koyduğunuz eşyalara buradan da ulaşabilirsiniz. Yani kısacası böyle işliyor sistem. Ekstra Chester'ı arkadaşlar Dark Chester'a yani Shadow Chester'a dönüştürdüğünüzde Top Hat'e koyduğunuz veyahut da büyülü chest'e koyduğunuz eşyalara Chester'dan da ulaşabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Evet arkadaşlar, ekstra şöyle de bir şey anlatmak istiyorum. Wickerbottom'un bookcase'i neden burada? Size hemen ondan bahsetmek istiyorum. Maxwell, Wickerbottom'un craftlayabildiği bütün kitapları okuyabiliyor arkadaşlar. Fakat okuduğunda Wickerbottom'a nazaran daha fazla akıl sağlığı kaybediyor. Ama yine de bu okuyamadığı anlamına gelmiyor. Evet arkadaşlar, size Codex'teki Shadow Duelist'in nasıl hasarlarını arttırabiliriz onlardan bahsedeceğim. Buraya da ekrana koydum zaten. Eşyaların tier'ları var, Shadow tier'ları var. Buradaki gördüğümüz asaların hepsi arkadaşlar ve birçok kısmı daha büyüyle alakalı. Tier 1 olarak geçiyor arkadaşlar. Tier 1 itemlar sizin Shadow Duelist'lerin artı 4 hasarını arttırıyor. Peki Tier 2'ler ne kadar arttırıyor? Tier 2'deki eşyalarda buradakiler arkadaşlar. Top Hat, Dreadstone Armor'lar, Dark Sword, Knight Armor. Bunlar da Tier 2 olarak geçiyor. Tier 2 eşyalarda arkadaşlar artı 8 hasarını arttırıyor. Peki Tier 3 eşyalar? Tier 3 eşyalarda Void Cowl'lar arkadaşlar bu arada. Bunlar da bizim Shadow Duelist'lerin artı 12 hasarını arttırıyor. Ve ekstra olarak da Tier 3 olarak Bone Helm'le Bone Armor'da geçiyor arkadaşlar. Bunlar da Tier 3 olarak geçiyor. Ve sonuncusu 4. seviye Tier 4 olan da tabii ki de Shadow True. Bu da arkadaşlar Tier 4 bir eşya olarak geçiyor. Aklınızda bulunsun. Bunları zaten taktığımızda aynı şu şekilde görüyorsunuz ki diğer karakterlerde olmayan şey eşyaların üstünde bir duman simgesi çıkıyor. Bunlar zaten eşyanın tier'ına göre görüyorsunuz ki alev seviyesi değişiyor. Gayet güzel diyebilirim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kısa ama öz bir karakter Maxwell kendisi. Gerçekten de işlevli, güçlü bir karakter. Eskisi gibi değil, eskisi nazaran daha güçlü, daha buff'lı bir şekilde oynamanızı gerçekten de tavsiye ederim. Keyifli bir karakter. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.